Zorla müdahale edilen müvekkilleriniz 2000'li yıllarda en çok karşınıza çıkan.
Valla en net ne oluyordu? Yaşamlarını yitiriyorlar, şehit düşüyorlardı. Kaybediyorduk ve işkenceyle kaybetmiş oluyorduk. Çoğunlukla müdahale edildiğinin farkında olarak, bunu istemeyerek, bunun mutsuzluğunu yaşayarak yaşamlarını yitirdiler. Yani o şekilde öldürüldüler diyebilirim. Ben zorla müdahale edilemeden yaşamlarını yitiren müvekkillerimi de gördüm. Farklıydı yani o diğerlerinin resmen işkence altında yavaş yavaş öldürmek gibi idi onların durumu. Bizim açımızdan da çok zordu. Kendileri o anda belki bunu fark etmiyorlardı, bu hafızasını yitirenler. Ama o apayrı bir işkenceydi zaten. Yani düşünsenize bütün biriktirdikleriniz, bütün okuduklarınız, bütün yaşanmışlıklarınız bir anda yok oluyor. Bir anda çocuk oluyorsunuz. Bir şey elinizi sürerken cız diyebilecek noktaya gelmişlerdi. Mama diyecek noktaya gelmişlerdi. Bu işkencedir. Mesela Fatma Hülya Tungan ve Hatice Yürekli'nin kaldığı yere zorla müdahale ettikleri ve de dediğim gibi artık böyle 7-8 yaş civarında bir noktaya dönen <clears throat> kişileri getirmişlerdi. Aynı yerde tutuyorlardı. Onlar onları görsün diye. Onlar onları izliyordu ve onlara böyle normal kokulu, şeyli, ağır yemekler getirip diğerlerinin yanında yediriyorlardı. Bu muydu yani yaşatmak? Zorla hapishaneden aldılar, hastaneye götürdüler, mahkum koğuşunda tuttular. Zorla müdahale etmek üzere beklettiler. Ve zorla müdahale etmek üzere bekletirken de Wernicke-Korsakoff yaptıkları kişileri getirdiler. Onların o halini gözle izlemelerini sağladılar ve onlara o odalara, o hücrelere yemek soktular. Yani her aşaması işkenceydi zaten. Zorla müdahalenin öncesinde ördükleri de işkenceydi. Ondan